Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki CS2 hileleri düzeltmek yerine, hileler ile ilgili bir güncelleme getirmek yerine saçma garip garip güncellemeler getirmiş. Bugün bunlardan bahsedeceğim. Çok kısa bir video olacak. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Önemli olanlarından bahsedeceğim. Gereksiz olanları söylemeyeceğim bile arkadaşlar. Öncelikle T takımı birinci rounddan sonra arkadaşlar bomba kurulup bomba çözüldükten sonraki round 800 dolar yerine 600 dolar alacak T takımı. Bu T takımını olumsuz etkileyen bir durum olmuş. M4A4 3100 dolardan 3000 dolara düşürülmüş. Bu olumlu bir durum olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer bu konuya gelecek olursak bakayım şöyle bir Death maçlardaki arkadaşlar bonus silahlarını artık ekipmanlara bakılmaksızın tüm oyunculara aynı şekilde verilecekmiş. Başka yangın, yani yanıltıcı bomba, molotof bombası arkadaşlar. Animasyonlarında güncelleme yapılmış. Artı olarak süresi azaltılmış arkadaşlar ve 600 dolardan 500 dolara düşürülmüş. Molotof'un da oyunda daha etkin bir şekilde göreceğimizi söyleyebiliriz. En önemli güncellemelerden bir tanesi, bu videonun da ana konusu tabii ki kiralama geldi arkadaşlar. Kilowatt kasası diye bir kasa var. Bu kilowatt kasası anahtarına sahipseniz ve kilowatt kasasını açarsanız içinden istediğiniz bir skin'i bir hafta boyunca ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bir haftanın sonunda skin sizden gidiyor. Böyle bir sistem getirmişler. Sadece kilowatt kasasında geçerli. Kilowatt kasası alırsanız ve anahtarını alıp kilowatt kasasını açarsanız içinden istediğiniz bir skin'i bir hafta boyunca oynayabiliyorsunuz. İçindeki skinleri de Google'da araştırıp kilowatt kasasına bakıp görebilirsiniz. Bir hafta boyunca deneme sürümü gibi oynayabilirsiniz tabii ki. Evet. Onun dışında arkadaşlar HUD kısmında güncellemeler yapılmış. Bunları geçiyorum. Çok önemli şeyler değil. Yani keşke bunlar yerine hileler konusunda bir güncelleme gelse. Yani şuraya hile konusuyla ilgili bazı şeyler yazsalar. Hilecileri engelledik, şunu yaptık, bunu yaptık, hileye şunu getirdik. Keşke. Ama onun yerine neyi tabii ki? Çıkın. Tavukla ilgili şey gelmiş. Neymiş? Tavuklara animasyon gelmiş. Artık yeni animasyonları varmış tavukların. Yani burada ne gelmiş? Artık tavuklar yukarılara çıkabiliyormuş. Tepelere çıkabiliyormuş. Lan bize ne tavuğun tepeye çıkmasından? Veya burada ne gelmiş arkadaşlar? Tavuk artık sağ tarafa dönebiliyormuş. Lan bana ne bundan? Bana ne? Yapacak bir şey yok. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Tavuklarla ilgili mükemmel güncellemeler var. Onun dışında arayüz güncellemesi gelmiş. Demo kısmı ile ilgili bir güncelleme gelmiş. Demoların durmasıyla, demolarda alınan hatalarla ilgili, yani bu demo oyun tekrarıyla ilgili arkadaşlar düzenlemeler yapmışlar. Bunları da geçiyorum. Haritalarda güncelleme var. Vertigo'da bazı güncellemeler yapılmış. A kısmında, A bomba kurma kısmında arkadaşlar arka tarafa bir tane podyum gibi, podyum herhalde, podyum eklenmiş arkadaşlar. A kısmına yeni bir şey eklenmiş. Connector kaldırılmış. Bu asansörün arka tarafındaki A'nın arkasındaki connector kaldırılmış arkadaşlar. Başka Asansör ve iskele arasına geçiş eklenmiş. A tarafındaki boyut, alan boyutu biraz daha değiştirilmiş. Ortaya çıkma kısmında biraz zaman düzenlemesi yapılmış. Yani ortaya iki takım da eşit bir şekilde çıkacak gibi olmuş. Böyle Vertigo'da birazcık düzenlemeler yapılmış. Takım eşitlemeleri falan yapılmış. Yani T ile CT'yi biraz daha eşit duruma getirmeye falan çalışmışlar. Evet, bagaj map'inde de bir güncelleme olmuş arkadaşlar. Birazcık yükseklik artılma yapılmış arkadaşlar. Sniper'la bakılan bir bölgede. Onun dışında ofis haritasında birazcık güncelleme yapılmış. Bu haritada duvar bug'ı varmış. Bu duvar bug'ından mermi geçme gibi bir olay varmış. O duvarı şey yapmışlar, düzenlemişler. Mirage haritasında da arkadaşlar bazı bu saray kısmında çıkartmalar varmış. Bazı çıkartmaları kaldırmışlar. Büyük ihtimalle herhalde çok göz alıyordu. Engel oluyordu oyuncuların dikkatini dağıtmada falan. Onu düzeltmişler. Yani arkadaşlar CS yine bizi şaşırtmıyor. Kendi çıkarları için şu kiralama sistemi mesela tamamen kendi çıkarı için getirdiği bir sistem. Yani oyuncu gidecek buradan kasayı alacak veya kasayı oyundan düşürdüyse anahtarını satın alacak. Yani CS'ye bir para kazandıracaksınız buradan. Sonrasında skin'i bir hafta boyunca kullanacaksınız. Bir haftanın sonunda da skin sizden gidecek. Yani sen gideceksin anahtardır, kasadır falan 10 dolar para vereceksin. Yani bir haftanın sonunda 10 doların çöpe gitmiş olacak. Skin de gitmiş olacak. Yani böyle kendi için, çıkarı için bir şeyler getirmiş. Bakalım bu hilelere ne zaman bir çözüm gelecek? Çünkü hangi oyuna girersek girelim illaki bir tane hile geliyor. Ben anlamış değilim. Rank sistemi desen zaten berbat bu durumda şu anda. Hadi bakalım neler olacak. Videoların devamı için kanalı takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord'um ve Steam'im var. Herhangi bir sorunuz, görüşünüz, fikriniz varsa gelip sorabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Buraya kadar izleyip videoyu beğenenler varsa beğeni butonuna basabilir. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.